Merhabalar arkadaşlar, kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Kız kardeşimin evinin oraya çıkmıştık. Bahçeyi bir dolaşırken bir baktım en sevdiğim otlardan olan sirkenotu. Bu ot benim çocukluğumun otu diyebilirim arkadaşlar. Çocukluğumuzda biz bunu bolca tüketiyorduk. Acıktığımızda anne bize çorba yap diyorduk. Özellikle yazları böyle yoğurtla birlikte soğuk çorbasını tavsiye ederim arkadaşlar. Annemi gidip toplardık acıktığımızda, hemen annem gidin toplayın getirin hemen yapayım derdi. Hem pratik hem de çok lezzetli. Bilmiyorum, eskiden bir de çok acıkıyorduk, hani yoruluyorduk, koşuşturuyorduk, ediyorduk. Getiriyorduk hemen, biz kendimiz bunları böyle seçip doğruyorduk. Annem de hemen biraz bulgur katıyordu. Bir tabak bulgurla bunu karıştırıp hemen kaynatıyordu. Soğuduğunda üzerine yoğurt döküyorduk ve üzerine biraz da tereyağıyla, nane ile, biberle kavurup üzerine de döküyordu. Of ya, yeme de yanında yat. Allah'ım, o mutluluğumuz, o şeyimiz. Yani hiçbir zaman tadı ağzımdan gitmiyor arkadaşlar. Çok lezzetliydi. Biz eskiden zaten et yemiyordum. Ben küçükken hiç et yemezdim. Böyle otları çok severdim. Ot, otçuldum yani ben küçükken. Hiç et yemezdik, tavuk yemezdik, balık yemezdik ama bu otlarla hayatımızı sürdürüyorduk. Yani vitamin eksikliği de olmuyordu, kansızlık da olmuyordu eskiden. Şimdi mesela çocuklarımıza tavuk da veriyoruz, zorla da olsa balık da veriyoruz, et de veriyoruz ama yine de kansızlık oluyor, B on iki oluyor yani. Ama şu, eskiden dediğim gibi bu otlar, doğal otlar sayesinde vitamin eksikliği bile olmuyordu. Bu yüzden bu otların değerini bilmenizi tavsiye ediyorum. Eğer bakın yani gerçekten de, ama bu her yerde yetişen bir ot. Azıcık suyu gördüğünde sebzelerin aralarında her yerde çıkan bir ot. Hemen güneşi azıcık suyu gördü mü hemen yeşeren bir ot. Bunu koparın. Dediğim gibi benim dediğim şekilde bulgurla yo, soğuk yo, ayran aşı gibi de tüketebilirsiniz. Ya zaten ıspanakgillerden olan bir ot ve bunu ıspanağı nasıl tüketiyorsanız aynı şekilde kavurarak da, gözlemelerde, salatalarda, böreklerde, her yerde kullanabilirsiniz. Ama ben dediğim gibi özellikle ben yo soğuk ayran aşı ya, diye diyorduk biz ona. O şekilde biz çok seviyorduk. Ben hala yine aynı şekilde görürsem hemen kopartıyorum. Aynısını aynı şekilde pişiriyorum. Hem kendim için hem çocuklarım da aynı şekilde alıştılar. Onlar da çok sevdiler aynı şekilde çorbayı. Özellikle yaz günleri yani soğuk soğuk o kadar güzel oluyor ki, hem de faydalı yani. Bu ot hiçbir şekilde tohumuyla oynanılmamış, Ya da mesela buna herhangi bir ilaç, bir gübre, bir şey gerekmiyor. Hiçbir şey gerekmiyor. Kendiliğinden yeşeriyor. Kendiliğinden büyüyor. Allah'ın vergisi yani, bir doğal bir şey. Özellikle bağırsakları çalıştırıyor demiri, kansızlığa demir içinde bolca güneşte zaten yeşeriyor. Kansızlığa iyi gelir. Geliyor yani. Ben dediğim gibi eskiden biz hiçbir yani et, tavuk şu bunu yemediğimiz halde kansızlık, mansızlık hiçbir şey yoktu. Bunların sayesinde yani böyle yeşil otların sayesinde biz mesela ıspanak bile bazen ıspanak annemle hatırlıyorum dikerlerdi. Bazen mesela olmazdı. Tohum mesela ya ne bileyim böyle yeşermezdi. Biz o sene mesela bolca böyle yabani otlarla o seneyi geçirirdik. Pancar ya da olmazdı. O da olursa da su mesela onlar çabuk kuruyorlar. Ama bunlar doğal. Bunlar her yerde kendiliğinden hemen yeşeriyor. Ağaçların diplerinde, kayısı ağaçlarımız vardı. Onların diplerinde her yerde nereye gitsek bulurduk yani. Semizotu ve benim çocukluğum semizotu ve özellikle bu sirken otuyla geçti diyebilirim. Yazları, yazın yani biz böyle inek yayardık, koyun yayardık, acıkırdık. Gelirken de eve bunlardan toplar getirirdik. Annem hemen beş dakikada dediğim gibi hem de pratik, içine bir tabakta bulgur katardı, hemencecik kaynatırdı. Zaten doğal yoğurt da oluyordu. Hemen onu katardık, yerdik. Çok şükür mis gibi. Sağlığımız yerindeydi. Yani Allah'ımıza binlerce şükür. Ee, şimdi mesela hormonlu yiyeceklerdense böyle doğal yiyeceklerle besleniyorduk. Ve ben bunları dediğim gibi işte alıştığım için nerede görsem hemen yine topluyorum. Toplarken şöyle kısacık bir video çekeyim, sizlerle de paylaşayım istedim. Çünkü gerçekten de bilmeyen varsa bunu mutlaka deneyin. Tadı gerçekten de çok güzel. Tadı damakta kalan, ya bilmiyorum, ben çok seviyorum. Çok severek tüketiyorum. Faydası da gerçekten de yediğinizde zaten sizler fark edeceksiniz. Özellikle genelde hazır gıdalar tükettiğimizden dolayı mide bağırsak sıkıntıları yaşıyoruz. Midemiz ve bağırsaklarımız çok fazla çalışmıyor. Özellikle şehir hayatında yaşayanlar için. Ve köyde de yine aynı şekilde bunu sabahları yumurtayla kavurup öğlenleri börek ya da dediğim gibi kavurma şeklinde ya da hani bir yemeğe katarak akşamları yine çorbasını yaparak bir gün boyunca bunu tükettiğinizde mide ve bağırsağınızdaki etkiyi, faydayı zaten bizzat özellikle hissedeceksiniz ve inşallah bana dua edeceksiniz.
Ki anlatmak istediklerim bu kadardı. İnşallah faydalı bilgiler olur sizler için. İnşallah şifa olur. Şifa olmasını diliyorum. Şimdilik sizleri Allah'a emanet ediyorum. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Sizleri Allah'a emanet ediyorum. Bu arada videolarımı beğenmeyi, yorumlar, güzel yorumlar, istediğiniz bir şeyler varsa yazın ya da güzel yorumlar yazarsanız beni çok mutlu edersiniz. Dualarınızı da yine alırsam yine beni çok mutlu olurum. Ee, bir dahaki videoda görüşmek üzere. Sizleri Allah'a emanet ediyorum. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.